Çok teşekkür ederiz. Raşit öğretmenimin muhteşem performansından sonra bir yeni sırada Münevver Hanım Benjamin'in karşısındaki yerini aldı. Nasılsınız hanımefendi?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Heyecanlıyım birazcık.
Onu fark ettim.
Raşit Bey'den sonra da buraya oturmak daha çok heyecan yarattı.
Açıkça söyleyeyim, ben de yarışmacılardan birisi olsaydım 9100'ü gördükten sonra bir telaşlanırdım.
<laughs> Aynen.
Ama şöyle düşünelim, olumlu bakalım. Son sorularda ivmesini kaybetmeseydi 9100 değil 9600 gibi bir sonuca ulaşabilirdi. 2 tane harf almak var, 7 tane harf almak var efendim. Değil mi?
Evet. Ama yine de çok iyiydi.
14 tane sorumuz var. Bir tanesinde harf almayacağız, bir tanesinde bir harf alacağız. Bu işi halledeceğiz.
Tamam.
Hemen başlamayalım ama. Siz biraz kendinizi anlatın bize önce.
Tamamdır. 34 yaşındayım. Tarsusluyum. Evliyim, bir oğlum var. Buradan Emir'ime de çok selam söylüyorum.
Kaç yaşında?
9 yaşında, 3.
Oo maşallah, maşallah.
sınıfa gidiyor. Evet. Özel bir şirkette mali işler departmanında çalışıyorum. Onun dışında seramikle ilgileniyorum. Boş zamanlarımda hem bir eğitim alıyorum hem de kendim yapmaya çalışıyorum. Böyle.
Yeni başlayan bir uğraş mı bu?
Yani bir yılı aşkın süredir, işte 1,5 yıldır falan yapıyorum.
Güzel, fırınlamaya falan geçtiniz. Var mı eserleriniz etrafa verdiğiniz?
Var. <laughs> Yani şöyle kendime fincan hevesiyle başlayan bir şey.
Bu pek hoş.
Kendi kullandığım küçük objeleri yapıyorum. Kendi tasarımlarım, işte kendi zevkime göre üretmeye çalışıyorum.
Hiç bulmaca çözmek ya da Raşit Bey'in dediği gibi işte buna benzer birçok oyun var internette, aplikasyon.
Evet, kelime oyunları ben de aplikasyonlardan kullanıyorum ama çok aşırı değil tabii ki. Böyle sürekli her gün girip de oynadığım bir oyun yok.
Yok.
Hı hı.
Her gün bizi izlemiyorsunuzdur.
Sizi her gün izliyorum ama şöyle bir şey var. Ben 2008 yılında evlendim. Evlendiğimden beri sizi izliyorum. Sizin de çok ekmeğinizi yedim. <laughs> Yani <laughs> şöyle, biz eşimle yarışıyorduk şimdi.
Nasıl yani?
Diyorum ki bu atıyorum şimdi ben yarışıyorum ya, benim yarışmamda en çok soruyu kim bilirse o kahvaltı hazırlıyor. O çay işte <laughs> yemeği yapıyor, o çayı koyuyor. <laughs> Ve ben böylelikle her şeyi eşime kilitliyorum.
Eyvah! Kesinlikle beyefendi benden tiksiniyordur. Görmek dahi istemiyordur.
Şu an yarışmıyor artık benimle. O yüzden evet.
Öyle mi? İsmi nedir beyefendi?
Fatih. <laughs>
Fatih Bey, kusura bakmayın. Vallahi benim suçum yok. Dur bakalım neler yaşanacak şimdi. İnşallah Fatih Bey de gururlandıracak, kendinizi de mutlu edecek bir puan alırsınız.
İnşallah.
9100'ün üstü zaten bence öyle bir puandır. Ne dersiniz?
Yani inşallah olacak diye düşünüyorum.
Olacak bu iş, olacak.
Raşit Bey benden korksun. Orada birazcık tedirgin.
Raşit Bey, korkun bizden. Geliyoruz. Gelsin mi ilk soru?
<laughs> Gelsin.
Haydi bakalım. Bir yüzeydeki yatay düzleme doğru olan kayma, meyil nedir?
Eğim. Eğim.
Pat. İşte bu kadar. Gayet güzel başladınız. Buyurun, ikincisi geliyor efendim. Eski dilde ilçe, kaymakamlık.
Eski ilçe, kaymakam.
Kasaba gibi de kullanılır hani. İşte Sivas'ın bir ilçesi. Sivas'ın bir nesi?
Vilayet geliyor aklıma sadece şu anda.
Yok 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 yok. Daha küçük.
Köy, ilçe, kasaba.
Alalım mı bir harf?
Ay, alalım, evet.
Durdurduk, bir de harf istedik. K ile başlıyor. Eyvah, Münevver Hanım, bildiğiniz bir kelime bu.
İlçe.
Başka anlamları da var bu kelimenin.
Ne mesela? <laughs>
Mesela geliyorum demez. Ne geliyorum demez.
Bela <laughs> geliyorum demez ben.
Bela mıydı o? Allah ne vermesin? İlçe, kaymakamlık, kasaba.
Gelmiyor.
Eyvahlar olsun.
Kaza.
Kaza! 300 puan. Son anda. Son anda. Ben bundan korkmuyordum. Bunu da harf almadan cevaplar herhalde Münevver Hanım diyordum. Fakat şundan biraz ürküyordum. Acaba bildiğiniz bir şey mi? Bir bakalım. Hayvan yemi yakacak ve gübre olarak kullanılan yağı veya suyu çıkarılmış.
Fosil.
Nedir?
Fosil.
Fosil değil.
Ha.
Aman ha. Yağı veya suyu çıkarılmış her türlü bitki artığı.
Gübre. Zaten var.
Gübre olarak da kullanılır. Yakacak olarak da kullanılır. Hayvan yemi.
Tamam, aklıma geldi.
Heh.
Herhalde odur. T ile <laughs> başlayan bir şey.
T değil.
Değil mi?
O sizin dediğiniz kokar yakıt. Değil, o değil.
O da değil. <laughs>
Gelin bir harf alalım.
Alalım, evet.
Alalım. Belki de bu kelimeyi duymadınız. Olabilir böyle bir şey. O yüzden gelin bir harf daha alalım.
Bir harf alayım, evet.
Buyurun. Şimdi bir düşünün bakalım. Herhangi bir mesela baklanın suyu, yağı çıkarıldıktan sonra atılan kısmı.
Evet. Posa gibi bir şey mi bu?
Posa gibi, evet. Aynen posa gibi bir şey. Posası. Kullanılmayan kısmı.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Yok. Bu kelime daha önce kulağınıza gelmemiş demek ki. Şanssız soru. Vallahi çok şanssız.
Evet, bir harf daha alacağım.
Bir tane daha istedik. Hadi uyduralım. Durdurup uyduralım. Hani durdurup uyduralım. Sakın bu soruyu sorduk diye bize
Küsme. Küspe.
nedir?
Küspe.
Küspedir.
Hiç duymadım.
Uyduramayacaktım. <laughs>
Ne yazık ki 2 tane harf alma hakkı bıraktı bize küspe. Bundan sonra biraz daha gözü kara olmak lazım. İmkan sağlayacak sorular var elimde. Merak etmeyin. Hep böyle tarımdan gelmeyecek. Buyurun, yeni soru. Kök veya soy bakımından anlamında bir söz. Mesela kök ve soy bakımından Kayseriliyim. İstanbul'da yaşıyorum ama
Aslen.
nedir?
Aslen.
Aslendir. Biraz moraliniz bozuldu.
Yok, moralim <laughs> bozulmadı. Yine bir heyecan bastı sadece. İki harf dediniz ya, siz böyle hatırlatınca birazcık geriliyorum.
Bir daha hatırlatmayacağım.
Tamam.
Söz veriyorum ama durumun kritik olduğunu bilin diye söyledim.
Evet.
Sürede de biraz eksiğimiz var. Onu da toparlayacağımıza eminim.
Tamam.
Ama o eski enerjiye tekrar bürünmenizi de bekliyorum. Şöyle omuzları biraz geriye atalım.
Tamam.
Derin bir nefes alalım burundan ve gelsin yeni sorumuz. Diyor ki para miktarı tutar.
Bakiye. Hmm.
Bakiye geriye kalan demek. Bu tamamı.
Bakiye.
Hadi bir harf.
Evet, harf.
Aldık bir harf. Çok güzel.
Miktar.
Miktar değil o.
Pardon. Durdurayım mı?
Durdurun. Bence bulursunuz bunu. Aklınıza gelir bu.
Para miktarı tutar. Bir de finansçı olarak.
Arapça kökenli bir kelime. Para miktarının, tutarın tamamını yatırdım. Bütün gönderdim.
Meblağ.
Neydi o?
Meblağ.
Meblağydı o. Bravo. Gördünüz mü? Bir nefes almak gerekiyor bazen.
Evet.
Ama biraz da hızlanmak lazım. Çünkü 1,5 dakikadan daha azı kaldı. 6 harfli cevapları.
Ya risk almak istiyorum ama yine de korkuyorum. Eksileri de <laughs> Evet, tamam.
Başka çaremiz yok.
O zaman bundan sonra ya keyif alacağız ya da aldığımız riskin sonucuna katlanacağız.
Münevver Hanım, evet. Risk alırken de keyfimize bakarız.
Tamam.
Merak etmeyin. Buyurun. Döküntü, süprüntü, çalı çırpı kırıntısı. Bu anlamlarda kullanılır bu söz dizisi. İki kelime. Nokta noktayı doldurmuşsun içeriye. İki kelime. Çalı çırpı kırıntısı. Yani atılacak şeyler.
Bir harf alayım.
Buyurun.
Ve durduracağım.
Unutmayın, iki kelime.
Çek, çıkma orası.
Çek çık. Öyle bir şey ama.
Evet.
Ya buralarda hep nokta nokta içinde kalmış.
Çalı çırpı.
Şurayı bir süpür.
Çer çöp.
Çer çöp.
Anagram bilirsiniz. Yani aynı harfleri içeren farklı kelimeler. O kelimeler mesela.
Pekiştirme gibi bir şey.
Hayır yok yok. Mesela Bahriyeli, Harbiyeli gibi. Anlaştık mı? Öyle bir soru soracağım şimdi size. Bakınız. Adı Sakarya ilinin anagramı olan İç Anadolu bölgesindeki bir ilimiz. Yani aynı harfler var fakat farklı bir kelime. İç Anadolu bölgesindeki bir ilimiz. Sakarya ile aynı harfleri kullanarak bu ilimizin adını yazabilirsiniz.
Durduracağım.
En güzeli.
Sakarya'dan türeteceğim değil mi?
Sakarya'nın içindeki harfleri kullanarak bu ilin ismini yazabilirsiniz demeye kalmadan 3000 puanı yakaladık.
Aksaray.
Soruların yarısını bitirdik. Beni sıkıntıya sokan şey şu anda elimizde sadece 33 saniye var.
Tamam, hepsini durduracağım artık.
Evet. Artık başka türlü yarışmak lazım. Bundan sonrası ya herru ya merru.
Evet.
Gördüğünüz gibi tokadı indirin. Zaten harf alamayız.
Tamam.
Zaten harf alamayız. Buyurun.
Artık Benjamin'i kullanmanın sırası geldi.
Söz, laf.
Doldurdum.
Özellikle de boş laf anlamında kullanılır bu söz. O ne biçim laf? O ne biçim?
Lakırtı.
O ne biçim lakırtı? Gayet güzel. İşte Münevver Hanım. Bir süredir bunu bekliyorduk sizden. Hadi bir tane daha. İki kelime. İki ülkeye ait savaş uçaklarının birbiri çevresinde burgu gibi dönüşlerle taciz için manevra yapması. İki kelime. Savaş uçaklarının birbiriyle...
Isırma <laughs> yeri
Heh, kimler ısırır birbirini?
ısırır. Düşmanlar ısırır.
Düşmanlar mı? O ne biçim düşman?
Ne? Birbirini yemek gibi bir şey mi? Gitti.
İşte ona metaforik bir tabir vermişler o savaş uçaklarının birbiriyle kapışmasına. Çünkü öyle birbirinin içerisine girerek burgu gibi kapışır bir kapışan, ısıran hayvancağız da it dalaşı.
İddialaş.
Daha rahatız artık.
Evet.
İstediğimiz kadar harf alırız. 28 saniye içerisinde bütün soruları görmeye çalışırız. Olur mu? Haydi gelsin. Krema, çikolata ve veya meyvelerle yapılan hamur işi tatlı.
Yaş pasta.
Çok güzel. <laughs> 800 puan. Bunu yapmasaydınız keşke. En sevmediğim yarışmacı. Kazanamayacağını anladıktan sonra rahatlayıp soruların hepsini harf almadan bilen.
Bir rahatlam.
Dur bakayım olacak mı gene? Kiliselerde sesle uyarı için kullanılan silindir veya kare biçimindeki uzun yapı. İki kelime. Kiliselerde sesle uyarı neyle yapılır?
Çanla yapılıyor.
Tamam, o silindir ya da kare biçimindeki uzun yapı.
Baca gibi bir şey mi o da?
Ne demiştik biraz önce? Durdursak mı bunu?
Durdurmadım mı?
Durdurmadınız.
Durdurmuştum aslında.
Vallahi durdurmadınız.
Çan durdurmadım. <laughs>
Çan.
Bacası.
Çan bacası.
<laughs> Çan borusu.
Çan.
Çan.
Rapunzel. Sal saçları. Sal mı diyordu?
Çan Kalesi.
Uzat saçları.
Çan
Kalesi değil. İnce uzun. Galata'da var ya hani. Galata'da. Pizza var hani böyle.
Kulesi.
Neydi?
Çan Kulesi.
Çan Kulesi. Bu biraz garip sorudur. Dikkat. Gelsin.
Biliriz o zaman garip.
Sokak girişimcisi. 3, 2, 1. Bitti süre. Son iki soruyu soramayacağım.
Ay unuttum ben. Ya.
En azından buradan bir 900 puan kopartalım.
Evet.
Sokak girişimcisi.
Bu şey vapurlarda satanlara diyoruz değil mi?
Sokakta satanlara da, vapurda satana da, trende satana da ama en çok sokakta satana.
Onlara ne diyorduk?
Çok güzelmiş kazan. Nereden aldım? Ya şeyden aldım.
Esnaf gibi bir şey miydi? Sokak satıcısı.
Sokak satıcısı. Evet.
Ha,
Ne deniyordu sokak satıcısına?
yok.
Nedir? İşportacı.
Ya evet ya bir türlü gelmedi aklıma.
Çok rica ederim, çok rica ederim. Terslikler oluyor, insanın canı sıkılıyor. Keyif almak için geldik buraya ama böyle şeyler yaşanabiliyor. O yüzden ne yapacağız? Kuvvetle alkış vereceğiz.
Çok keyifliydi.